Arkadaşlar merhaba, Sosyal Akademim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir video serisiyle karşınızdayız. Tamamen kendimizin hazırlamış olduğu fark derslerine yönelik soruların çözümü için sizlerle birlikte bu videoyu çekeceğiz arkadaşlar. Nokta atışı sorular için kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıca bizi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Soruda bize Abbasiler devrinde siyasi, iktisadi ve dini sebeplere dayanan isyanlara sık sık rastlanmaktadır. İsyan harekatının altında milliyetçilik düşüncesinden daha çok özellikle İran kökenli dini ideoloji yatıyordu. Bu isyanları bastırmak için oluşturulan kurum aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar Divanı Zenedika kurumudur arkadaşlar. Bu divan teşkilatlanması arkadaşlar özellikle İran tehlikesine karşı kurulmuş bir askeri bir teşkilat örgütlenmesidir arkadaşlar. Aynı zamanda siyasi yetkiler bakımından da üstün bir kurumdur arkadaşlar. Divanı Arz ise ikmal destek sağlamak için askeri birliklere, yine Divanı Ceyş ise arkadaşlar askeri divanla verilen isimdir. Divanı Berit posta teşkilatıdır. Daha önceleri KPSS'de soruldu arkadaşlar. Divanı İnşa ise bildiğimiz mali işlerin başında olan divana verilen isimdir arkadaşlar. Burada bizi soruya götürecek şey arkadaşlar isyan hareketlerine karşı oluşturulan divan, Divanı Zenedika'dır. Sadece Abbasilerde vardır arkadaşlar bu isimle. Yani soruyu çözerken arkadaşlar Divanı Zenedika kısmını unutmayalım. Çünkü kafamızda bu sorunun gelme ihtimali bizce çok yüksek. Bakalım hayırlısı olsun diyoruz. İkinci soruya devam ediyoruz arkadaşlar. Antropoloji ile ilgili bir soru sorduk arkadaşlar. Yukarıdaki bazı özellikleri verilen akrabalık sistemi aşağıdakilerden hangisidir? Bugüne kadar akrabalık sistemleri ile ilgili herhangi bir soru gelmedi. Öğretmenlik alan bilgi sitesinde ama arkadaşlar bu sene itibariyle gelme ihtimali artık çok yüksek oldu. Çünkü yavaş yavaş sıraya baktığımız zaman bunlara gelmiş gibi gözüküyor. Şimdi en az sayıda terimi kapsayan diyor ya arkadaşlar, soruyu bize buraya götürecek kısım bu. En az sayıda terimi kapsayan akrabalık sistemi arkadaşlar Hawaii sistemidir. En fazla ayrıntıyı içeren akrabalık sistemi ise Sudan sistemidir. Diğer sistemler ise arkadaşlar biraz daha detay bilgiler içeriyor arkadaşlar. Bize sorarsalar bunların içinde arkadaşlar ya Sudan'ı sorarlar ya Hawaii'yi sorarlar. En fazla böyle ayrım içeren sistemin ismi arkadaşlar Sudan sistemi. En az ayrıntı isteyen sistem ise Hawaii sistemi. Bizim Türkiye'nin akrabalık sistemi ise arkadaşlar hangisidir? Tabii ki Sudan sistemine uygun bir akrabalık sistemidir. Çünkü bizde de bir sürü kuzendir, yeğendir falan böyle çok abartılı bir şekilde Yani akrabalık sistemlerimiz geliştirilmiş değil mi? Eltim, kaynım değil mi? Bunlar çok bizde arkadaşlar. Bu şekilde düşündüğümüz zaman bizimkisi Sudan sistemine daha yakındır. Bir diğer soruya bakalım. Arkeoloji ile ilgili bir soru. Aşağıdakilerden işte isimlerden hangisi arkadaşlar? Karatepe Aslantaş Açık Hava Müzelerini kuran kişidir. Türkiye'de ilk defa Açık Hava Müzesi Halet Çambel tarafından arkadaşlar Osmaniye'de Karatepe Aslantaş sit alanında arkadaşlar kurulmuştur. Bu kişi Halet Çambel'dir arkadaşlar. Ekrem Akurgal ise Bayraklı Simirna kazılarıyla tanınmış bir kişidir. Daha önce soruldu sınavda arkadaşlar. Jale İnan ise arkadaşlar ilk Türk kadın arkeoloğu olarak biliyoruz. Halen daha sorulmadı sınavda. Sorulma ihtimali çok yüksek. Aziz Ogan ise Jale İnan'ın babasıdır arkadaşlar. O da daha çok arkeolojik kitaplarıyla ünlü bir isimdir arkadaşlar. Bizim burada önemli gördüğümüz şık arkadaşlar tabii ki Halet Çambel. Halet Çambel'in en önemli özelliği ilk açık hava müzesini yapması ve Karatepe Aslantaş sitelinde çalışmasıdır arkadaşlar. Diğer bir soruya bakalım. Aşağıda verilen hastalık türlerinden hangisi pandemik bir hastalık olarak nitelendirilemez diyor arkadaşlar. Soru bu yaşadığımız günler itibariyle de sorulma ihtimali oldukça yüksek. Pandemi demek arkadaşlar toplumun tüm kesimini ya da dünyayı etkilemesi bakımından arkadaşlar önemlidir. O yüzden burada doğru cevabımız Kırım Kongo'dur. Çünkü Kırım Kongo arkadaşlar bulaşıcı bir hastalık değildir. Çünkü solunum veyahut da başka bir yolla bulaşma şansı yok. Sadece o hayvanla teması sonucunda arkadaşlar gerçekleşen bir şeydir. Bölgesel olarak çıkabilir, bazı yerlerde görülmez ama toplumsal sağlık bakımından arkadaşlar risk oluşturabilecek bir durum söz konusu değildir. HIV virüsü zaten bulaşıcı bir hastalıktır arkadaşlar. Covid-19 yine solunum sistemleriyle bulaşan koronavirüsünün bir çeşidi arkadaşlar. İnfluenza İspanyol gribi olarak da bilinir arkadaşlar. Şu an günümüzde ki yaygın olarak görülen grip çeşidi arkadaşlar budur. B tipi vardır. İnfluenza B tipi son günlerde özellikle yaşadığımız grip vakalarında oldukça görülen tipidir arkadaşlar. Veba ise Orta Çağ Avrupa'sında yayılmış farelerden bulaşan bir hastalıktır arkadaşlar. Bir başka soruya bakalım. Sanat dürtüsünün oyun kavramından ortaya çıktığını savunan düşünür aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk arkadaşlar. Sanat dürtüsüyle oyun kavramından bahseden ilk kişi Schiller'dir arkadaşlar. Burada Schiller sanatı oyun olarak görüyor arkadaşlar. Aristoteles ise ne olarak görüyordu? Katarsis kavramını yani arınma olarak görüyordu arkadaşlar. Platon mimesis kavramıyla ifade ediyordu. Alexander Baumgartner'e göre ise arkadaşlar, şu an tam yanlış bir bilgi vermek istemiyorum ama yaratma olarak sanatı görüyorlar. Yani doğadaki taklitlerin yansıması olarak insanın yapmış olduğu sanat eserlerine bir yaratma ifadesi kullanıyorlar arkadaşlar. Bir başka soruya geçelim. Soruda bize yukarıdaki bahsedilen propaganda türü aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Şimdi propagandaların bir sürü çeşidi var arkadaşlar. Burada en açık şekilde yapılanıdır diyor. Bakın kaynağı bellidir. Kaynak kendini belli etmek istemektedir. Kaynağın güvenilirlik oranına göre propaganda güç kazanır diyor arkadaşlar. Bu bize beyaz propaganda şıkkına götürüyor. Doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Kaynağın açık bir şekilde belli olarak yapılan propaganda türüne beyaz propaganda diyoruz. Özellikle reklamlar arkadaşlar bu tür propaganda türünün içerisinde yer alır. Kara propaganda ise bir kişiyi ya da toplumu karalamak üzerine, kışkırtıcı propaganda ise yine televizyonlarda siyasetçilerin kullanmış olduğu birbirlerinin açıklarını bulmak için yapılan propaganda türüdür. Toplumsal propaganda ise arkadaşlar genellikle siyasi partilerin kitleleri kendi lehine çekebilmek için uygulamış olduğu çeşididir. Gri propaganda ise arkadaşlar yani içinde hepsinden bulunan propaganda çeşididir. Yani hem bir kesimi dışlamak, bir kesimi de kendi tarafına çekmek için yapılan çeşididir arkadaşlar propagandanın. Bir diğer soruya geçelim. 1972 yılında İsveç'in Stockholm kentinde düzenlenen Birleşmiş Milletler İklim ve Çevre Konferansı sonucunda kurulan Uluslararası Çevre Kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Doğru cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Şimdi teker teker açıklayalım. FAO Dünya Gıda ve Tarım Örgütü arkadaşlar. Dünya Sağlık Örgütü WHO arkadaşlar diye kısaltılmasıdır. Bunun başındaki isim önemlidir. Teodoro Adhanom diye bir adam arkadaşlar. Afrika kökenli. Şu an günümüzde başkanı odur. UNDP ise arkadaşlar Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın verilen ismidir. OECD ise Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü olarak geçer. Yine Birleşmiş Milletler Çevre Programı'nın ismi de UNEP'tir arkadaşlar. Soru olarak sorulabilir. Not almanızı öneririm. Bir diğer soruya baktığımız zaman hangisi Hazreti Ali döneminde yaşanan olaylardan biri değildir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi Hazreti Ali döneminde yaşanan olaylar önemli arkadaşlar. Soru gelme ihtimali oldukça yüksektir. Sıffin Savaşı Hazreti Ali ile Suriye valisi Muaviye arasında gerçekleşen bir savaştır arkadaşlar. Bu savaşta kimse birbirini yenemediği için hangi olay gerçekleşiyor? Hakem olayı gerçekleşiyor arkadaşlar. Hazreti Ali'nin temsilcisi Musa el-Eşari, Muaviye'nin temsilcisi ise Emre bin As arkadaşlar olmuştur. Ama daha sonra hakem olayı sonucunda Muaviye halife olarak tayin edilmiştir arkadaşlar. Cemel vakası yine Hazreti Ali ile Hazreti Muhammed'in eşi olan Hazreti Ayşe taraftarları arasında yaşanmıştır. Bu İslam tarihinde ilk iç savaş olarak karşımıza çıkması bakımından önemlidir. Cemel vakası arkadaşlar. Kerbela olayı ise Hazreti Hüseyin ve 1. Yezid tarafından arkadaşlar bugünkü Küfe yakınlarında ya Kerbela'da daha doğrusu arkadaşlar yaşanan savaştır. Bu savaş sonucunda Hazreti Hüseyin şehit edilmiştir. Şiilik biraz daha güç kazanmıştır ve Şiiler bugünü matem günü olarak görürler arkadaşlar. Göğüslerini ve sinelerini döverler. Aşure günü olarak da günümüzde bizler kutlamaktayız ama bu bir kutlama değildir arkadaşlar. Orada ordunun durumunun çok zor durumda olduğunu göstermek için yapılıyor. Mesela Şiiler bu olaya Sünnilerin bu şekilde davranmasından dolayı biraz kızarlar, karşı çıkarlar. Bu da önemlidir. Yani doğru cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Kerbela olayı Hazreti Hüseyin döneminde gerçekleşmiş bir olaydır. Aşağıdakilerden hangisi Durkheim'in din tanımının unsurları arasında yer almaz diye sorulmuş arkadaşlar. Durkheim'in din tanımlaması önemlidir. Cemaat, kilise, kutsal, birleşik inançlar ve davranışlar Durkheim'in din tanımlamasının içerisinde yer alırken doyumluluk kavramı yer almaz. Burada doyumluluk kavramından bahsetmesi ilahi anlamda bir hazza varma olarak görmüyor arkadaşlar. Sadece Tanrı'ya hesap verme, kutsallığı atfetme, cemaat ruhuyla birleşme, kilise ya da yani sinagog, havra, cami gibi yerlerde ibadet yaparak arkadaşlar Tanrı'ya kendisini adama şeklinde düşünebilirsiniz. Bir diğer soruya bakalım arkadaşlar. Soruda bize hükümetin gücünü sınırlamak için kurulan hükümet kuvvetlerinin eşit güçte olduğu ve birbirlerini denetleyip dengelediği siyasal rejime ne ad verilir diye sorulmuş arkadaşlar. Doğru cevabımız başkanlık rejimi arkadaşlar. Başkanlık rejimi Türkiye'de uygulanıyor mu? Evet, uygulanıyor ama bizdeki tanımlaması bu şekilde değil arkadaşlar. Bizde çok farklı bir başkanlık sistemi var. Biraz daha Fransa'nınkisine benzer. Bizimkisi Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir arkadaşlar. Bizim başkanlık tipinin ismi arkadaşlar. Ama asıl başkanlık rejimi Amerika'daki gibi bu şekildedir arkadaşlar tanımlaması. Yarı başkanlık rejimi yine Fransa'dadır arkadaşlar. Meşrutiyet bildiğiniz gibi hem meclisin hem de padişahın bulunduğu, kararların ya meclis tarafından ya da padişah tarafından alındığı yönetim şeklidir. Diktatörlük tamamen bir kişinin egemenliği altında yönetilmesidir. Poliarşi ise çoğunluğun yönetimi olarak düşünebiliriz.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıca bizi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Soru gelmesini istediğiniz konuları yorum kısmına belirtin. Biz de onlara göre videoların devamını çekelim arkadaşlar. Başarılar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.